Şok Market yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi aktüel tüm ürünler tek tek ve net resimlerle oradan buradan kanalı farkıyla sizlerle. Xiaomi Wi-Fi Pro kablosuz internet sinyal genişletici evinizdeki interneti odaya dağıtıyor. seksen dokuz doksan. S-Link markasından otuz iki gigabaytlık metal kasalı U S B bellek yirmi dokuz doksan beş arkadaşlar. Şok Market yirmi sekiz Ekim aktüel ürünlerinde Everest oyuncu mouse bir buçuk metre kablosu var. Kablosuz olanlar biraz daha pahalı oluyor. yirmi dokuz doksan beş. Asonic'ten P U B G oyun aparatı, P U B G hastaları bilirler. Normalde elde oynamak hem böyle ele, e, ciddi yakıyor, ısınıyor çünkü telefon, hem de oynaması zor. yirmi iki doksan beş. Asonic H D M I kablo on dört doksan beş. Bakalım mutfak ürünlerinde neler var. Sos tava çeşitleri üç farklı rengi var. Büyük durduğuna bakmayın. Küçük arkadaşlar bunlar. Zaten sos tavası on iki santim genişliğinde on üç doksan beş fiyatı. Akdeniz markasından döküm tava geliyor. Sarıyla böyle altın rengi karışımı farklı bir rengi var. yirmi altı santimlik altmış dokuz doksan. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Zil işareti bildirimleri seçip de tümünü işaretlerseniz her videodan haberdar olursunuz. Şimdi Akdeniz markasından döküm derin tencere var. Üstteki dört litrelik olan doksan dokuz doksan, altındaki de karnıyarık tenceresi, o biraz daha geniş yirmi altı santim, o da arkadaşlar aynı fiyat. Akdeniz aile boyu çaydanlık demlik. Aile boyu çaydanlık demliği bir yirmi beş, alt suluğu da tam iki litre alıyor. doksan dokuz doksan fiyatı var. Sadece tutma kulpları ve kapağın tutma yeri farklı renklerde gelirse eğer güzel olur. Bordo filan olsaydı daha hoş olmaz mıydı? Ne dersiniz? Yorumlarda fikirlerinizi alalım. Çek bırak el rondosu dört yüz elli cc haznesi var. on dokuz doksan beş, özellikle soğan doğrarken gözlerinizi hiçbir şekilde, e, yakmıyor. Titiz markasından tuzluk ve baharatlık çeşitleri, farklı farklı renkleri ve desenleri var. iki buçuk T L. Sizler de Şok Market'e gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Titiz'den deterjan hazneli bulaşık fırçası. Üstteki o şeffaf yere deterjan döküyorsunuz. Üstteki düğmesi pompaya basınca deterjanı akıtıyor, köpüklüyorsunuz. altı T L. doksan dokuz kuruşları ben yuvarlayayım arkadaşlar. Titiz tezgah üstü çöp kovası dört litre on T L. Titiz'den bir de yoğurt kabı yeniden geliyor. Kaşıklı ve bölmeli altı T L. Çelik kepçe ve kevgir çeşitleri otuz santim büyüklüğünde on dört doksan beş arkadaşlar, hangisini isterseniz.
Çelik nihale. E, nihale zaten ya bambu, tahta, ahşap oluyor ya e, böyle seramik oluyor ya da böyle çelik oluyor. on T L. Keramikadan mini tencere gerçekten şirin ve güzel ürünler. altı yüz cc arkadaşlar, küçücük, on T L. Keramikadan baharatlık renkleri var. üç tane arkadaşlar, set halinde on beş doksan beş. Mutfak el aleti çeşitleri neler var? Çırpıcı var, gazoz açacağı var. Daha sonra silikon fırça, bir de soyacak. beş lira seç al. Paşabahçe'den çay bardağı altı tanesi on dört doksan beş. İsterseniz bana set lazım ama bunda dört tane tabak, dört tane bardak var. Üzerinde de böyle, e, çay sohbetlerine dair konuşmalar var. Mesela neymiş? Daha çok anlat, bir çay daha, yirmi altı doksan beş. Snowbox saklama kutusu bir nokta iki litre hacminde on iki doksan beş. Paçira para ağacı, ginseng, bonsai, saksı ağaç. İki farklı, e, şey var, ya ginseng var ya da para ağacı var. yirmi dokuz doksan ilginç bitkiler. Kadınlar için mont, erkekler için mont yine arkadaşlar bedenleri var. yüz on dokuz T L. Klasik erkek ayakkabısı numaraları mevcut. kırk dokuz doksan beş. Kadın peluş çorap otuz altı kırk numara aralığında sekiz lira. Edison ekran temizleyici sprey iki yüz mililitre televizyon L E D ekranları için, telefonlar, tabletler için, bilgisayar monitörleri için veya gözlükler için on T L. Arkonem doğal bakım kremi zeytinyağlı yüz elli mililitre indirimi varmış, altı liraya geliyor. Arko yağlı bakım kremi zeytinyağlı. Herhalde ben kendimi bildim bileli bu kremi <laughs> görüyoruz arkadaşlar. Yılların kremi, kaç senelik bilmiyoruz. Bu da efsanedir, üç lira. Arko doğal bakım kremi zeytinyağlı. Eğer isterseniz çantada böyle taşınabilir, daha küçük. Bu da üç lira. Bu da daha başka bir Arkonem bakım kremi. Bu da bir buçuk T L. Gliss şampuan ve, e, saç kremi böyle set. Çanta hediyeli arkadaşlar. yirmi dört doksan. Agiss ağda bezi on metrelik tüm ciltler için uygun beş elli. Agis'ten Rolon Sir Ağda normal ciltler ve tüm ciltler için ayrı ayrı, e, var beş doksan beş. Petek Dinçöz markalı oje beş doksan beş. Petek Dinçöz markalı likit mat ruj, iki farklı rengini görüyoruz, on dört doksan beş.
Petek Dinçöz markalı mat siyah dip liner on dört doksan beşte bunun fiyatı. Petek Dinçöz hacim veren siyah maskara on dört doksan beş. Selin markasından limon kolonyası dört yüz mililitre on dört doksan. Şu sıralar evimizde en çok, e, tüketilen ürünlerden birisi. E, gelen, giden veya dışarıya giriş çıkışlarda sürekli elimizi dezenfekte ediyoruz. Okey kondom on ikili on yedi doksan beş. Durex kondom on ikili on yedi doksan beş aynı fiyat. Pril bulaşık sıvısı yedi yüz elli mililitre arkadaşlar altı otuz beş. Finish Powerball kapsül doksanlı klasik otuz altı yetmiş. Klasik olduğu için, e, fiyatı bu kadar ucuz. E, Quantum veya hepsi bir arada filan olsaydı daha pahalı olurdu, haberiniz olsun. Şimdi ikili fırsat paketi var. Neler varmış? Domestos dağ esintisi, bir de yanında Cif jel tüm yüzeyler için. Bu ikisi arkadaşlar on beş doksan beş. Bence fena değil fiyat, güzel gibi. Bingo toz deterjan üç kilogramlık on beş yirmi, kilogram fiyatı beş liraya falan geliyor. yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde geçerli. Şok Market yirmi sekiz Ekim aktüel ürünlerinde oyuncak ördekler de var. on dört doksan beş çocuklarınıza banyoyu, suyu sevdirebilirsiniz. Go Kiddy oyuncak ütü masası ve ütü on iki doksan beş. Go Kiddy oyuncak temizlik seti var. on bir doksan beş böyle Vileda'nın minyatürü. Monique bin parçalık puzzle on dokuz doksan beş, e, gerçekten tatil zamanlarında ailecek güzel aktivitelerden birisi. Go Kiddy oyuncak parmak boyası on dört doksan beş, altı farklı rengi var. yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde Super Fresh Pizza King on iki liraya geliyor. Bahçıvan Labne'de de bir alana bir bedava var. on elli, tanesi beş lira yirmi beş kuruş. Doğuş Gurme yüzlü demlik ve kırk sekizli demlik çay. İkisi fırsat paketi yirmi dokuz doksan beş. Nescafe Gold yüz elli gram bir de sütlü kare çikolata hediyesiymiş otuz iki kırk beş. Godiva bol sütlü kare çikolata dört yetmiş beş. Godiva Antep fıstıklı karamelli kare çikolata ise altı yetmiş beş, hemen Antep fıstığı farkını hissediyorsunuz. Godiva sütlü çilekli bitter badem kare çikolata beş doksan beş. Ülker çikolata avantaj paketi yüzde yirmi bedava üç doksan beş arkadaşlar, gerçekten güzel fiyat. Çerezza süt mısır aromalı cips iki T L. Cheetos fırından peynir aromalı cips de iki lira. Ve arkadaşlar son ürün taş pati makas süt mısır aromalı cips, bu da iki T L.